Tunceli hudutları içinde çok büyük evliyalar yetişmiş. Bu evliyaların Tunceli halkına verdiği bir karakter yapısı var. Bu karakter yapısında insan sevgisi var, dostluk var, kardeşlik var, sevgi var, birbirini sevmek var. Birbirine karşı saygılı olmak var. Ama bu Düzgün Baba'nın buradaki Tunceli hudutları içindeki bu evliyaların gerektirdiği bu kültürde nasibini almayan zavallı insanlar da bu halka layık olmayan insanlardır. Ben şimdi buraya gelirken size Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve saygılarını getirdim. Şimdi değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, Tunceli halkı şunu bilmeli ki tarih Tunceli halkına bir şans vermiştir. Bu şans nedir? Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir evladı ana muhalefet partisi gibi bir partinin genel başkanı olmuştur. Bugün bu memlekette herhangi bir hizmet gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bu memleketinde insanların inançlarından dolayı gelmiyor. Dolayısıyla eğer her Tunceli vatandaşı onurlu ve soylu bir davranış gösterecekse muhakkak surette Tunceli'de bütün belediyelerin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından alınması lazım. Arkadaşlar bakın, bir Malatya'da Özal kazandığı zaman bütün belediyeleri ANAP aldı. Bugün Rize'de, Trabzon'da, Karadeniz'de bütün belediyeleri Tayyip'in adamları alıyor. Bir Isparta'da Süleyman Demirel Genel Başkan olduğu için oradaki bütün seçimi onlar alıyor. Bakın, bir memleketin bir evladının orada başbakan olması demek, orada o insanların bütün hizmetlerinin elde edilmesi demektir. Onun için sizleri sorumluluğunuza almak istiyorum. Şimdi bu arkadaşlar evvela saygılı olun, saygılı. Siz saygılı olmadıktan sonra benim nazarımda sıfırsınız. Sizin gürültünüz sivrisinek gürültüsüdür. Onun için merak etmeyin. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüye çıktığım zaman bu memlekete ihanet edenler, bu memlekette Alevi soykırımını yapanlar, insan hakları soykırımını yapan 326 milletvekili Tayyip'le beraber bana bağırıyor, bana küfrediyor. Siz de Tayyip'in bir devamısınız, siz de AKP'lerin bir devamısınız. Ben kimseden yılmam.
Ben bu hakkın, bu asil hakkın seçtiği insanım. Onun için terbiyenizi sakının. Onun için arkadaşlar lütfen burada bir düşünün. Burada ben çıkmışım, burada bir konuşma yapıyorum. Saygı gereği bizi dinlemek zorundasınız. Türkiye çok büyük bir olaylarla karşı karşıyadır. Bakın 21 Mart'ta Diyarbakır Meydanı'nda Abdullah Öcalan'ın okunan bir mektubu var. Bu mektup Abdullah Öcalan, Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül, Amerika ve Türk gücü tarafından hazırlanan bir mektuptur. Biz diyoruz ki, bizim genel başkanımız diyor ki arkadaş ben ne ırka ne mezhebe dayalı politika yapmıyorum. Ben insanım diyor. Herkes insandır diyor. Herkesin bir milliyeti var. Herkesin bir inancı var. Bizim için inanç, ırk üzerinde siyaset yapmak en büyük onursuzluktur. Onun için Sayın Genel Başkanımız diyor ki ben insana değer veriyorum. Eğer siz insana değer veriyorsanız, Türkiye'de herkesin özgürce yaşamasını istiyorsanız o zaman bizim yapacağımız şey laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğündedir. Dolayısıyla burada kimsenin kimseyi ezmediği, herkesin hak ve özgürlükler içinde yaşadığı bir dünya devleti, ya bir Türkiye yönetimi içinde yaşamak zorundayız. O bakımdan ben şu bağıran arkadaşlarıma da hakikaten hayret ediyorum. Ya arkadaşlar bakın bu halka saygılı olun. Bu halk beni 7 defa milletvekili seçmiştir. Bir saygılı olun. Ben size karşı herhangi bir saygısızlığım yok. Ama durun da düşünün de fikirlerimizi söyleyelim. Şimdi değerli arkadaşlar bakın Cumhuriyet Tunceli Belediye Başkanlığı'nı 2 dönemdir HDP alıyor. BTP alıyor. Ben bu memleketin milletvekiliyim ve bana davetiye göndermiyor. Munzur festivalleri düzenleten biziz. Bize davetiye gönderilmiyor. Böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar düşüncelerimiz farklı olabilir. Çeşitli partilere mensup olabiliriz. Ama biz birlikte yaşamak zorundayız. Birlikte yaşayabilmemiz için kardeşlik duygularını öne çıkarmamız lazım. Barış içinde olmamız lazım. Yahu siz barışı yuhluyorsunuz. Sizinle bir yerde müşterek tarafımız yok. Barışı yuhlayan insanlar insanlar değil. Onu bilesiniz. Dolayısıyla yani yuhlamakla bir yere varamazsınız ki. Beni AKP'ler de yuhluyor, siz de yuhluyorsunuz. Zaten siz AKP ile beraber bu memleketi yönetiyorsunuz.